Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi başlıktan da göreceğiniz üzere bugün görevlerimi yaptım ve Belle'yi sizinle birlikte şimdi alacağız. Abi Brawl Pass aldık. Zaten kırk üç tane karakterimiz vardı. üç tane karakter kaldı. Bu sezon Amber ya da Albayraf çıkar inşallah kutulardan. O kadar biriktiriyoruz yani. İlla ki bir şeyler çıkacak ama onların da çıkması benim için iyi olur. Ve abi şuradan iki yüz altın alalım. Ha, önceki ödül almayı unutma diyor ve şimdi sizlerle birlikte Belle'yi alıyorum. Ve üç, iki, bir ve bir dakika, şaka yaptım. Haha. Dur. Hmm. Şimdi bir dakika, oranı düşürecek mi onu merak ediyorum. Şimdi iki bin yüz elli sekize iki bin altı yüz dokuz. Şimdi abi alıyorum. Hazır mıyız? Sizler Brawl Pass aldınız mı bu sezon? Onları yorumlarda yazabilirsiniz. Ve abi Belle'imiz hayırlı uğurlu olsun.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bayağı bir süredir karakter çıkmıyordu. Hem de bayağı bayağı bir süredir. Ve yeni savaşçı Belle'yi gördüğünüz gibi aldım abi. Hay, her, herkese hayırlı uğurlu olsun. Şimdi abi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen şu gülme emojisini alacağım. Sonra şuradan yüz güç puanını böyle basacağım. Bir dakika, bir dakika. Videodayız şu an yani. Şöyle şunu basıyorum. Tüm güç puanlarını Belle'yi basacağım. Maxlayalım Belle'yi. Başka var mı, var mı, var mı? Var. Şurada ellilik bir tane daha var. Başka da yok. Ay, geliyorum buradan.
My fizzle is ready to sizzle.
bir, iki, üç, dört.
Gotta do everything myself.
Direkt beş seviye yaptık abi. Aşırı iyi, aşırı iyi.
I'm shoulder to the holder.
Şöyle Belle'yi alıyorum. Taş taşkınında hemen maçımıza. Burada büyük oyun gelmiş. Büyük oyun görevini henüz yapmamışım. Onu yaparım sonra. Gerçekten inanılmaz. Karakter fena değil. Siz sevdiniz mi, sevmediniz mi?
Time to turn and burn.
Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu atışları ince ama ya. Çok ince. Aa, yanlışlıkla vurdum bu arada. Biraz sıkıntı. Şöyle orta basarak alacağım seni.
Gotta do everything myself.
Kusura bakma. Şöyle alacağım seni. Yük Almaya gerek var mı? Birkaç yük alalım, güçlensin. Şöyle içeriği yokluyorum. Allah. Abi botu öleceğiz ya.
Turning up the heat.
Abi ultisini göremedim. Hayır, öleceğim. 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 Botu öleceğim ya.
Out of my way, Greenhorn.
Hayır, bot botu öler, ölmüş, ölermiş aynen.
Hello, hello, hello.
Şu ultisini denemek istiyorum.
You can run, but you can't hide.
Daha çok vuruyor, aşırı. Çok güzel. Ultisi yararlı. Ultisi şöyle bir şey anlamayanlar için.
No one beats the golden arm.
Belli bir değerse eğer belli bir süre içerisinde eğer ona vurursanız daha çok vuruyor vurduğundan.
First we shoot, and then we loot.
Yani baya güzel bir karakter. Yorumlarda bir hayırlı olsunuzu alırım. Gerçekten karakteri ben çok sevdim.
Come on, let's go, gang.
Mükemmel. Belle için bir like'ınızı da alırım. Abone olmayanlar için de. Abone olma oranlarımız hala geçen videoki geçen videoda gösterdiğim gibi yine aynı yüzde seksenlerde. Bu arada şöyle bir şey var. Yanında eğer başka bir karakter varsa Allahu Ekber. Ona da sekiyor vuruşları. La orada değil mi? Yani şurada bir arkadaşımız var. <clears throat> Bakın şimdi.
Bang.
Ay ay ay. Aa! Bana vurma. Robot git al onu.
This is for you.
Ölecektim az daha. Tamam, öldü.
Just kidding.
Şöyle vuralım. Aslında karakter bir ve birlerde güçsüz. Onu söyleyebilirim size. bir ve birlerde çok işe yarayacağını sanmıyorum. Şu an beş seviye olduğu için bayağı iyi bizimki. Oha, dokuz yük mü? on yük. Gerçekten mükemmel. Dur şunu bir keselim.
No one beats the golden arm.
Şu robot bir çıksın peşimizden.
Mom never misses.
Vurduk.
You mess with the wrong mom.
Çok iyi. Atışları aşırı hızlı gidiyor. O iyi bir şey. Vuruşları o kadar da güçlü denemez.
Time to shoot and loot.
Bir de sizlere savaş topunu göstereyim. Şöyle. Haydi bakalım abi. Gerçekten ya şu an aşırı mutluyum ya.
First we shoot, and then we loot.
Bakın vuruyorum. Vurabilirsem. Bak vuruyorum. Yanımda adam var.
Hey, I got a job to do.
Vuruyorum. Allah'ım yarabbim. Vuruyorum. E vuruyorum, tamam, onu anladık.
Yeah, this ain't no glove of love.
Bu da gerçekten iyi da.
Geology rocks!
Güzel oldu. Tamam.
Gotta secure the bag.
Gösteremedim ona gıcık oldum. Vurdum bak, gördünüz mü? Sekiyor. Bir şey sekiyor yani. Göstermek istediğim şey yok. Trickshot.
Geology rock!
Ha. Dedim ya.
I'm gonna find.
Belimize ilk trickshot'ı atıyoruz.
It's all mine.
Tabii ki de başta trickshot attım yazmayacağım. Çünkü bot yani, bota trickshot. Knockout varmış. Knockout'ta da denesek mi? Bir maçta knockout da deneyelim. Tamam. Hadi bakalım.
Come on, let's go, gang.
Şunu kırıyorum.
Where will I put my friend?
Şu, şu bir, şu iki. Oto bassanız bile bu karakter bak vuruyorum.
Yeah, this ain't no glove of love.
Bak sekti. Gördünüz mü? altı yüz altmış, altı yüz altmış öyle öyle yiyorlar. Orada görürsünüz.
Where will I put my friend?
Yalnız Poco'nun adı Düdüklü Tencere.
Where there's a will, there's a will. Let's see what's buzzing.
Mükemmel isim.
Mom never misses.
Gördünüz mü? Daha çok vuruyor.
You messed with the wrong mom. Where will I put my friend?
Gördüğünüz gibi bu maçımızı da aldık. Güzel bir şekilde.
Time to shoot and loot.
Başka ne oynayabiliriz diye bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Normal tek hesaplaşmada sizlerle beraber devam edelim. Haydi bakalım abi.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bu arada bununla beraber şu an kupam kaç ya benim? Kupamı hatırlamıyorum yani o derece. Şöyle a
You can run, but you can't hide.
şöyle attım ultiyi. Bak daha çok vurdu, gördünüz mü? Üstüne kalp gibi bir şey çıkıyor. Adamın adı Messi'ymiş. Bu arada şu anda yani başka sesler geliyor sizlere, kusura bakmayın.
Hey, I got a job to do.
Aa bak gördünüz mü? Kutudan sekti. Kutudan atsam kutuya seker mi? Bak gördünüz mü? Kutuya sekiyor. Bayağı iyi. Yani karakter aşırı güzel. Ay ay ay.
Hey, I got a job to do.
Ölmedik ama orada Şirinay.
Gotta do everything myself.
Allah Allah. Yardım edin Allah aşkına.
Crime does pay.
Allah.
Ha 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 ha!
Bak belli bir süresi vardı. Gördünüz mü? Ben vursam da vurmasam da bak gördün mü?
Show some respect.
Sekiyor.
Şöyle attım ultiyi. Güzel bir şekilde winimizi aldık.
Suck it up, Buttercup.
Yani karakter güzel bir karakter gerçekten. Ben asıl yıldız gücüyle aksesuarını merak ediyorum. Aksesuarı bir tuzak kuruyor. Onu görmüştüm bir yerden. Elektrik oku. Yani birine vurduğunuzda yüzde yirmi beş kalkan geliyormuş. Güzel bir yıldız gücü aslında. İkinci yıldız gücü ne onu merak ediyorum. O da gelince görürüz hep birlikte.
Gotta secure the bag.
Hemen şuradan. Boğumuz var. Bak, gördün mü? Kutudan sekiyor adamı.
Where there's a will, there's a will.
Tamam, seni aldık. Mesafesi cidden uzun. Bayağı uzun. Oyunun en iyi uzak mesafelerinden birisi. En uzak değil bence. Yani tahminim kadarıyla. Bakın vuruyorum. Bak gördün mü? Sekiyor. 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 Sekiyor.
Oh, so you think you're tough, huh?
Yani sonsuza kadar sürmüyor bu galiba. Şöyle a Baksanıza karakteri ama tam tutturmanız lazım. İnce ince yerlerden vurmuyor yani. Abi vuramadım. O Daryl ölmezse. Oh birim. Hop. Buraya gel.
You can run, but you can't hide.
Aa, o nasıl öldü ya? Beleş win aldık. Evet.
They call me the Golden Arm.
Bir maç daha girelim. altı rütbe olsun, sonra videoyu bitirelim.
Time to turn and burn.
Dediğim gibi güzel bir karakter. Ben aşırı beğendim.
Time to shoot and loot.
Bilmiyorum kaçıncı söyleyişim. Aa bak bu da Belle. Dönelim. Dönecek mi?
That's why they call me the Golden Arm.
Oydi. Ay ay ay.
Oh, so you think you're tough? The Gold Arm Gang never forgets.
Ama geri gitmedi. Gördünüz, dondu. Neyse, bahane yapmayacağım.
I'm shoulder to the holder.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, klanımıza gelebilirsiniz bu arada. Klanımız Trick slash E S C. Şu anda bir milyon yedi yüz altmış dört. Sıralamada da ilk beş yüzün içerisindeyiz. Bakalım şu anda hangi sıralamayız? Şu an dört yüz seksen dördüncü dört yüz on dokuzunculuğa kadar indik. Geri düştük ama sizlerin destekleriyle daha çok artacağız. Yorumlarda veya açıklamada Discord linkimizi bulabilirsiniz. Oraya gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.